Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün Klan Savaş Ligimizin üçüncü günü canlı saldırılarını sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Umarım çok güzel üç yıldızlar alırız. Lütfen like atmayı ve hala ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Şimdiki hedefimiz yirmi üç bin arkadaşlar. Ana klanımızdayız. Lekesizler klanıyla başlayacağız. Şimdi Burak hesabındayız. Bir inşaatçımız boşa çıkmış. Hızlı bir şekilde onu bir dolduralım arkadaşlar. yedi milyon altın istiyormuş. Şurada var mı? bir milyon çıkıyor. Bir şey çıkmıyormuş. Zaten köyde de bir şey kalmadı. Bir tane daha dev bomba yükseltmesi yapıyorum ve altınımı sıfırlıyorum. Lige gelecek olursak ligimize bakalım. Arkadaşlar ikinci günü kaybetmiş bulunmaktayız. Üzgünüm. Yani klan savaşlarında çatır çutur üç atan hepimiz burada üç yıldız atamadık. Artık İnşallah diğer savaşlarda atarız diye düşünüyorum. iki tane üç yıldızımız var. Onun dışında e, biz kaç tane üç yıldız yemişiz? bir, iki, üç tane üç yıldız yemişiz. Dün var ya, ah biri yüzde doksan altı, diğeri yüzde doksan dört, ucundan kaçırdık. Yani şunlardan üç yıldız almış olsaydık her türlü kazanmıştık. Evet, artık iki hesaptan da üç yıldız atmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Üçüncü günümüze baktığımızda iki yıldızımız var. E, rakibimiz henüz saldırı yapmamış. Hiçbir şekilde e, umutlarımız bitmiş değil. Üst taraftaki klanları yendiğimiz sürece birinci olacağımıza inancım tam. E, burada kırk dört yıldız almış birinci ama rakip muhtemelen çok düşük diye düşünüyorum. Bakalım artık hayırlısı. E, rakiplerimize gözdağı vermeye çalışacağız arkadaşlar. Birinciye işaret koydum. Rakibin birincisine saldıracağım ama şimdi göstereyim bir. Ordumuzu göstereyim değil mi? Önemli bir konu. Buraya işaret bıraktık, doğruymuş. Tamam. Arkadaşlar yine ejder binicili kombinasyonumuzu kullanacağız. Ama klon büyüsünden bir tane kıstım. Ee, onun dışında klan kalesine de ejder binici balon aldım. Bir yorumda görmüştüm. Ee, bir arkadaşımız yazmıştı. Dedi ki bir de böyle dene. Denedim. Açıkçası bu da hoşuma gitti. Bakalım nasıl olacak. İnşallah belediye binasını alamama gibi bir problemimiz olmaz. Çünkü çok fazla balon olduğunda burayı çok rahat temizliyorduk. İnşallah şimdi dediğim gibi aksilik yaşamayız ve saldırıya geçiyorum. Saldırıya geçtiğimiz vakitte anlatımına başlayayım. Arkadaşlar şuradan kahramanları e, kartal topuna doğru ilerletmeyi düşünüyorum. Şuradan ufak bir kenar temizliği ve sonra da içeri gireceğiz inşallah. Evet, Barbar Kral ve Kraliçeyi şuradan bırakıyorum. Duvar kırıcı muhtemelen Okçu Kulesi'ne gider. Aynen öyle. E biz buradan kahramanları içeri sokamayacağız. Görüntü bu. Yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Rakip Barbar Kral'la savaşımız başladı. Ben de ejderleri yavaştan yolladım.
Barbar Kral'ın özelliğine basalım. Son balonumuzu da attım. Ejder binicilerini gönderdim. Koruyucuyu bıraktım ve kraliçe özelliğine bastım. Şurada bir adet öfke büyüsü kullanıyorum. Ee, kraliyet şampiyonu da muhtemelen o taraftan gönderirim diye düşünüyorum. Evet, onu da gönderdim. Şimdi gözüm koruyucuda, kraliyeti de içerisine alan bir özellik kullandım arkadaşlar. Şurada bir adet öfke atıyorum. Belediye binasının orada da bir öfke attım. Hemen bir klon attım. Diğerini şu an için bekletiyorum. Diğer klonumuzu da şöyle arkada gönderelim. Belediyeyi rahatça alalım. Öfkeyle birlikte dağılın. Şurada bir dondurma kullanıp kraliyetin özelliğine basıyorum. Güzel gidiyoruz. Bakalım. Ejder binicisi ilerliyor. Kraliçemiz orada. Kaya saçarı bir donduralım ya. Kraliçemiz ölmesin istedim. O yüzden bir dondurma attım. Kraliçe kaya saçarı alırsa of, çok güzel oldu. Alt tarafta ejderlerimiz var. Şuradaki kraliyet şampiyonu, rakip kraliyet şampiyonu bizim askerleri mahvetti. Baykuş, sendeyiz baykuş. Al onu. Al gülüm. Aldı, vallahi aldı. Şuradan bir dal kavuk attım. At ölme be. At ölmesen güzel olurdu. Tamam, sıkıntı yok. Atımız öldü ama köyde savunma anlamında bir tane okçu kulesi var. Süreden yer miyiz bilmiyorum. Güdümlü müdümlü çıkar mı baykuş? O tarafı temizliyor. Dal kavuk üst tarafı temizliyor. Altta da ejderler var. Bir üç yıldız havamız gözüküyor. Dal kavuk ölmeseydin güzeldi. Süremiz galiba yeter ya. Baykuş'un da klan kalesine dönmesi çok tatlı oldu. Şu saatten sonra üç tane güdümlü çıkması lazım ki o kadar da değil diyorum ya. üç yıldızla başlangıcımızı yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun, kendimizi alkışlayalım. Güzel bir saldırıydı. Vallahi şurada dondurmayı atmamız çok şey fark etti. Kraliçe kaya saçarı indirdiği an üç yıldızı aldık arkadaşlar. Güzel bir saldırıydı. Yorumda yazan arkadaşımıza da teşekkür ediyorum. Onun sayesinde bu orduyu gördük ve denemiş olduk. İlerleyen zamanlarda da lig bittikten sonra Efsane Lig'de de deneyip e, videosunu atarım diye tahmin ediyorum. Şu an klanımıza rahat bir nefes aldırdım. Yeter mi? Yetmez abi. B G sıfır altıdan da üç yıldız patlatmam lazım. Onun için de rakibin dokuzuncusuna işaret koydum. Dilerseniz geçelim B G sıfır altıya. Daha demin kullanmış olduğum ordunun aynısını kullanacağım arkadaşlar. Burada klon büyüsünün seviyesi düşüktü. O yüzden, e, bir güçlendirme bastım. Sadece Barbar Kralımız yetmiş üçüncü seviye. Onun dışında hayvanlarımız da ana hesaptaki kadar max değil. Ama yine de inşallah bir üç yıldız patlatacağız. E, bu arada süper duvar kırıcıyı açmamıştım. O yüzden beş tane normal duvar kırıcı aldım. E, bir köye bakalım aslında. E, eğer ki duvar gereksinimi yoksa onları da silip balon ya da bebek ejder alırız. Aynen öyle. Köşeler açıkmış ya. İşte buna dikkat etmek gerekiyor. Ezber orduyla girmezsek çok daha güzel olacak. Ben onları silip onların yerine balon alacağım. Evet, balon zaten hazırda varmış. Şöyle silelim abi. Aslında bebek ejderi de pek gerek yok gibi duruyor. Kahramanlar kenarları temizler. İki balon takviyesi daha patlatalım biz oraya.
Aynen. Şöyle hazırdaymış. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Bir anda olsa bir kafa durdu. Şu bebek ejderi de sildim. Onun yerine aslında bir tane ejder binici mi bassaydım ya? Yani e, bunun birimi kaç? yirmi beşti değil mi? Aynen yirmi beş yer kaplıyormuş. beş tane balon yerine bir tane Dragon Rider sanki daha mı iyi iş yapar ya? Ya da balonlar önden tanklasın, sıkıntı yok. Rakibin dokuzuncusu gelsin. Çünkü balonlara şeyden korktum ya. Çoklu cehennem kuleleri var ya. Onlar problem yaratır diye düşündüm. Ee, sıkıntı yok, tamam. Böyle girelim. Şuradan abi bak şimdi gördün mü? Alt taraftan girecektik ya. Alt taraftan girerim diye düşünüyordum. Şu hava savunmasını oradan kartal topunu alırım diye düşündüm. Ee, sonrasında baktım şurayı temizleyip. Neyse. Vardır bir hayır be. Neyse tamam, böyle gireceğim hadi. Aslında kartal topunu alıp girecektim de. Yapacak bir şey yok. Hazır ordu, bir daha silip uğraşmayalım. Barbar kralı şuradan atalım arkadaşlar. Anam anam aşağıdan mı atsaydım dedim. Kraliçeyi gönderdim. Kraliçe oradan içeri girmez. Benim tanıdığım kraliçe girmez. Aynen öyle. Al işte ya, duvar kırıcı almadık ya. Bunu yapıyor. Sıkıntı yok. Ejderlerimizi yolladım. Balonları gönderdim. Şu barbar krala basalım. Yoksa ölecek ya. Ne çabuk ölüyorsun arkadaşım sen de. Şurada bir öfke patlatalım. Hemen arkadan gönderdim. Kraliyeti de gönderdim. Her şeyin inadına. Evet, koruyucunun özelliğini bastım. Şurada bir adet öfke patlatıyorum. E, klonlarımı şöyle kenarlı köşeli attım arkadaşlar. Aşağıda bir öfke daha gönderdim. Şimdi o tarafta çok da verim alamadım. Açıkçası istediğim verimi alamadım. Dondurmalarımız var. Dondurmalarımızı şu an için bekletiyorum. Kartal topunu bir donduralım. Aynen öyle. Kartal topu hasar bırakmasın. Bir adet daha burada dondurma kullanacağım arkadaşlar. Şurayı tekrardan dondum ve kraliyetin özelliğini bastım. Hava savunmasını falan aldık. Kartal topu da insin. Bizim kraliyet de galiba hakkı rahmetine kavuşacak. Kavuştu. Yani bu savaş olmadı be. Bu savaşı beceremedik. Öyle söyleyeyim. Kraliçemiz hayatta da arkadaki X'yi deli danalar gibi vuruyor. Özelliğini bastım. Yok arkadaşlar. Bir ara dedim ki klonları bizim çok fazla balonumuz falan var. Onlara mı kullansam dedim. Sonradan vazgeçtim. Keşke orada kullansaydım. Ee, şu an aslında köyde bir kaya saçar var. Bizim kraliçe hala hayatta da. Rakip kraliçe bizim kraliçeyi görünce öldürecek. Direkt öldürecek. Aynen. Şu an tek boynuzlu at öldü. Kraliçe aldı. Kaya saçarı aldı. Yani köydeki şu kraliçe de ölmüş olsaydı yok ya. Yine bir şey olmazdı. Bir tane ejder vardı. Neyse. Ana hesaptan üçlüyü patlattık. Buradan da yüzdemizi yükseltiyoruz. yüzde seksenin üstüne çıkarız. Eğer ki güdümlü gelmezse.
Şimdi benim aslında e, köye baktığımda durum şuydu. Ben şuradan duvar kırıcıyı atarak saldırı yapacaktım. Alt tarafı görmeyip direkt şöyle bakınca buralarda açık olunca ben oradaki taktiği unuttum. Duvar kırıcıları silip şuradan gireyim dedim. Buradan girince de kraliçe sattı gördüğünüz gibi. Duvar kırıcıya her türlü ihtiyacım varmış. Neyse sildik ettik de merkezdeki klon büyüsünden çok fazla fayda alamadım arkadaşlar. Öyle bir problem oldu. Lekesizler iki klanımızdayız. Kalise hesabındayız arkadaşlar. Şimdi ligimize girelim. Yine aynı orduyu kullanacağım bu arada. Bugünü bu orduyla kapatacağız galiba. Ee, ikinci gününü kazandık arkadaşlar. İkinci günümüzü göstereyim. Ucu ucuna kazandık. otuz ikiye otuz bir kazanmış durumdayız. Şu an altıncı sıradayız. Ama üstümüzdeki klanlar hem yüksek yıldız alıp hem de savaşlarını kazanarak ilerliyorlar. Fazlaları da var. Savaş fazlaları da var. Onu unutmayalım. Yani düzen olarak birazcık ezbere ordu basmışım. Bugün full bunlarla saldırı yapayım diye. Ama düzen pek uygun gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi benim bu köye saldırırken yapmam gereken şöyle bir durum var. Yani ya belediye binasını kahramanlarla almayı zorlayıp Zeppelin'i şurada falan patlatacağım. Şurayı komple temizleyeceğim. Ee, ya böyle bir durum olacak. Ya da e, kahramanlarla girip şuradan orduyu salacağım. Bu şekilde gireceğim. Yani şuradan kahramanları salıp girmesi daha garanti gibi. Çünkü kahramanlarla buradan içeri yönelmem zor olacak. İki tane kara X yayı var. Onlar bana problem. O yüzden dediğim gibi yan taraftan saldıracağım. Direkt arka belediyenin oradan saldırırsam çok da iş yapamam diye düşünüyorum. E, çünkü niye iş yapamam? E, buradaki zehir beni mahveder yani. Hem askerlerimi mahveder hem e, kahramanlarımı mahveder. Şuradan hem rakip kahramanları da temizlersem güzel olur düşüncesindeyim. İki adet bebek ejder aldım bu sefer. Şuradan direkt kahramanlarımla içeri girmek istiyorum. Şu süper duvar kırıcıyı da bir an önce atayım ki patlatsın. Abi barbar kral gör. Heh. Sonradan döndü ya. Vallahi bu barbar kral iyice çıldırmalık olmuş. Evet, ejderimiz şuradan da bir tane atalım. Kalanları da şöyle bodozlama yaydım. Oradaki püskürtücüye dikkat etmem gerekiyor. Zeppelin'i de attım abi. Ejder binicilerini şöyle gönderdim. Bir adet öfke büyüsü kullanıp hemen koruyucuyu da bastım. Barbar kralın da özelliği basıldı. Tam şu noktada bir öfke atıyorum. Ee, şurada hortum çıktı. Bir tık daha bekleseymişiz ya. Kraliçenin özelliğini bastım. Kraliyeti de şuradan gönderdim. Şurada hemen bir klon büyüsü daha patlattım. Orada klonun özelliğiyle birlikte en azından ejder binicisi çıkarttık. O da <laughs> birazcık bizim şeyimiz oldu. Şurada bir adet dondurma daha kullandım. Rakip kaya saçara kullandım. Kraliçemiz güzel ilerliyor. Ejder binicilerimiz de var. Tekli cehennem kulesi bayağı bir hasar bıraktı. Kraliyetinde özelliğini bilerek bastım. O tarafı temizlememiz ve alt taraftaki hava savunmasını da indirmemiz lazım. Tekli cehennem indi ama hava savunması inmek bilmiyor abi. Hava savunmasını şimdi kraliçe alacak. Baykuş bir döndü, geri döndü. Ee, ama üç yıldızı kopardık.
<laughs> Çok şükür üç yıldızı kopardık. Alttan kraliçemiz gidiyor. Üstten baykuşumuz, ejder binicimiz, normal ejderimiz var. Kraliçe ölme be. Kraliçemiz hayatta, üç yıldızı kopardık dedik. Gittin öldün. Tek boynuzlu at bizim ejder binicilerine döndü ama onları da çok fazla canlayamadı. Allah'tan önde ejder binicileri var da okçu kulesini görüp direkt onlara sıkıyor. Süremiz de her türlü yeter. Hiçbir problem yok. Bu saldırıda üç yıldızı kopardık arkadaşlar. Vallahi güzel saldırıydı ya. B G sıfır altıdan yaptığım saldırıda birazcık aklım kaldı ya açıkçası. Yani oradan da bir üç yıldız patlatırım diye düşünüyordum ama olmayınca olmuyor. üç saldırıda iki tane üç yıldız gayet başarılı diye düşünüyorum. Bir de güvenç hesabımız var. Lekesizler Lig klanında. Oraya geçeceğiz arkadaşlar. Oradaki savaşımızda hızlıca halledip sonra da videoyu kapatacağız. Geldik buraya. Burası da Lekesizler Lig klanımız bildiğiniz gibi. Elektro ordusu var arkadaşlar. Yine elektro saldırısı yapacağım. Yani şu anki rakibimizi göstermeden önce ikinci savaşımızı kaybettiğimizi sizlere belirtmek isterim. Kötü oldu. yirmi sekize yirmi dokuz kaybettik ya. İki tane tek yıldız var. Gördüğünüz gibi Lekesiz Emre. Pardon, bir sürü varmış ya. Lekesiz D M R'de kalmış. Fatih kalmış. Ahmet P T N kalmış. dört tane tek yıldızımız var ya. Abi böyle olursa biz tabii ki lig atlayamayız. Şu an birinciyle yapıyoruz. Burada kaybettiğimizde ikinci sıradakiler. Bunlara biz savaş kaybettik. Adamlar bir de iki savaşını yapmamış ya. Şimdi rakip dört saldırıda sekiz yıldız almış. Biz beş saldırıda on yıldız almışız. Yine var mı tek yıldızlar? Çok şükür yok. Şimdi alt tarafta adamlarda üç tane köy binası on üç var. Bunların kesinlikle üçlenmesi lazım. Ben de köy binası on üçüm ama kraliyet kahramanlar düşük. Ben buraya girip riske atmak istemiyorum arkadaşlar. Ha, üçler miyim? Üçleyebilirim ama daha garanti olsun istiyorum. Burayı zorlamanın hiçbir mantığı yok. Ya aslında burada video çeksem mi bu klandan, çekmesem mi arada kaldım. Çünkü gidip iki yıldıza giriyorum. Ha belki iki yıldız için de sizlere bilgi oluyor arkadaşlar. Öyle bir güzelliği olabilir. Şimdi belediyesi birazcık dış noktaya yakın bir köy aramaktayım. Ee, rakibin beşincisine bakıyorum. Buralara saldırı yapılmış. Yani buraya bakmaya pek vaktim olmadı. Ulan buraya var ya ben klon büyüsüyle mahvederdim. Ha, köy binası on dört olaydı. Ya mesela köy binası on dört biri buraya saldırmasaydı biz alırdık ya. Çok kolay köyler bunlar. Çok kolay. Şurası direkt elektro ile üç ya. Burada iki yıldızla kalınmaması gereken köyler arkadaşlar. Tamam buraya saldıralım yani. Üst taraflardan iki yıldız almam çok çok zor. Yani burası da her türlü üçlenmesi lazım. Birinin burayı köy binası on dörtten çıkıp gelip üçlemesi lazım yani.
Yani on beşe saldırasım var. Burayı birisi elektro ile dümdüz edilir abi. on beşe saldıracağına buraya saldır. Vallahi zorlayacağım ya, bakalım. Belki üç atarım. En kötü ikide kalırım. Ya millet bu kadar hata yapmış. E biz de deneyelim artık. Yapacak bir şey yok. on üçtü burası. Burası on dört. Biz de on beşe dalalım. Buraya dalacağım. Yapacak bir şey yok. Kaya saçarlar falan her şey dışarıda. En kötü ikide kalırım abi. Yapacağım yani, sinirlendirdiler beni. Şöyle bir kahraman güçlendirme kullanalım. Şuradan bir elektro atıyorum. Şuradan kahramanları atacağım. Oraya e, bir elektro, hadi buraya da bir elektro harcayalım. Şu taraf bir temizlensin, sonra bam güm diye gireceğim. Şuradan giriş yaptım. Peşine elektroları gönderdim. Koruyucuyu bıraktım. iki adet öfkeyi gönderdim. Zeppelin'i göndermeden bekliyorum. Ee, şurada şimdi bir adet daha öfke kullanacağım arkadaşlar. Askerler iyice net bir noktaya gelsin istiyorum. Şurada öfkeyi kullandım. Hatta belediye binasını orada bizim elektrolar alacaksa ben de Zeppelin'i şuradan bir yerden göndereyim. Aynen, belediyeyi sanki aldılar diye düşünüyorum. Bir adet daha dondurma attım. Kraliçe orayı alıyor. Ulan bir belediye alacaksınız ya. Heh. Şuradan da e, Zeppelin'i gönderdim arkadaşlar. Tam şu noktaya da öfkeyi patlatacağım. Zeppelin'i de şurada indireceğim. Aynen öyle. Şurayı bir donduralım abi. Oradan indirebildiğimizi indirelim. X Y'yi de iner mi? X Y de indi. Evet, yapacak pek de bir şey yok. Bir adet dondurmam kaldı. Aynen. Üçleyemedik ama ne yapayım yani, sinirlendim. Üst tarafta köy yok. Belki üçleriz dedim. Bu kahramanlarla üçlenilmesi zor bir köydü. Bir tane dondurmamız da boşa gitti. Buradan da klandaki tüm savaşan kardeşlerime selam olsun. Bir kere de biz patlayalım. Yani gerçekten sinirlendiğim için böyle bir şey yaptım. Ben şimdi köy binası on üçle şuradan iki yıldız alırım ama riskli abi. Ben buradan tekte de kalabilirim. Ordumun gücü belli. Yani yapmayın, dikkatli saldırmak lazım. O kadar emek var. Bu savaşı kesinlikle kazanmamız lazım. Bu savaşı kazanamazsak biz bu gruptan çıkamayız arkadaşlar. Onu da belirteyim. Üstümüzdeki klanın iki savaş eksiği oluyor. Yani dikkatli olmak gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Birazcık son savaşımız tatsız bitti ama sinirden oldu. Kusura bakmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.